Merhaba çocuklar. Şimdi ne saati? Hikaye saati. Yalnız bugün sizlerle hikaye okumayacağız ve değişik bir şey yapacağız. Önümde gördüğünüz hikaye kartlarından toplam 3 tane kart seçeceğim ve sizin hikaye oluşturup bize göndermenizi isteyeceğim. Hadi başlayalım. Birinci kartımı seçiyorum. Kardan adam. Birinci kartım kardan adam. İkinci kartımı seçiyorum. Kapı. Ve son kartımı seçiyorum. Gök gürültülü bir hava. Bunu da buraya koydum. Kartlarımı tekrardan sayıyorum. Kardan adam, kapı ve gök gürültülü bir hava. Bir düşünelim bakalım. Acaba nasıl bir hikaye oluşturabiliriz? Siz de bize hikaye oluşturup göndermeyi unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.